Bazı kararların sonuçları sorumluluk gerektirir. Sen şimdi bütün bu olan biteni iyice bir düşün. Olur mu? Şimdi bizim de kimseyi üzmeye hakkımız yok.
Arkadaşlar, hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız olmazdı.
Esas başarı sizin şef. Biz sadece yardımcı olduk.
O kadar iyi organize ettiniz ki her şeyi.
Aslında Naz Hanım'ı da unutmamak lazım. Hatta bu gecenin kahramanı o.
Ama böyle lafla kutlama olmaz. Ha?
Ya ortağım da keşke şu an burada olsaydı. Ama o yokken ikimiz adına teşekkür etmek de bana düşer. Ee, iyi ki varsınız. Daha duygusal çıkmıyor benden, artık bu kadarıyla idare edeceksiniz. <laughs>
Hadi bakalım. Patlatayım.
Çıkart, çıkart.
O zaman...
Bir dakika, bir dakika. Selfie yapalım.
Bazı başarılar takım işidir. Birken biz olmak kolay değildir. Böyle dedi Fırat şefim. Emekle, çabayla kaldırdık kadehleri bu akşam. Naz Hanım'ın yokluğunda hepimiz onu selamlarken. Sen nasıl?
Şebnem söyledi burada olduğunu.
Sen ödedin değil mi?
Neyi?
Gözlerini kaçırdığına göre kesin sen ödedin.
Evet. Bunu Arda Türkmen'in restorana getirdiğin için bir teşekkür gibi düşün. Sen olmasaydın ağırlayamazdık onu.
Biz olmasaydık ağırlayamazdık. Ve bu bir teşekkür için çok fazla zaman. Kabul edemem.
Yani bu konuyu bu kadar uzatmaya gerek yok bence. Sen altı ay daha restoranda kalırsın. Biz de her ay maaşından parça parça keseriz. Kimsenin kimseye bir borcu da kalmaz. Ne dersin?
Kabul.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık. E burası neresi? Sarı gazoz ne alaka peki?
Ya Şebnem kola içmezdi. Aysel abla da sürekli sana sarı gazoz veren mi deli kız derdi. Oradan öyle kaldı işte.
Burayı nasıl buldunuz?
Okulun ilk zamanları bir gün çıktık Şebnem'le ama nasıl açız? Bir yer arıyoruz ama yok. Yani paramıza göre yok en azından.
Senin paran yok. Ha anladım. Şebnem'in yok.
Neyse işte. Şebnem gördü burayı. Gel oturalım dedi. O günden sonra her hafta okul çıkışı buraya geldik. Öyle işte.
O kadar güzel anlattın ki. Yanınızdaymışım gibi hissettim. E şimdi niye geldin yani? Kapalı.
Bir şeyler düşünürken hep burada bulurum kendimi. Belki anılarına sığınıp mutlu olanlardanımdır ben de.
Yemek aşkı peki, o nasıl başladı?
Afiyet olsun.
Üstünü başını alıyorsun.
Aysel ablacığım ellerine sağlık. Hadi için gari soğumadan.
Kaşık.
Çok güzel kokuyor. Ne var bunda?
Sen her seferinde soruyorsun bunu bana. Gel bakayım sen benimle. Gel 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 gel. Gel.
Aa, nereye götürüyorsun arkadaşımı ya? Nereye götürüyorsun arkadaşımı? Aysel abla.
Çık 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 çık.
Çok güzel kokuyor.
Ee, madem ki kokladın, söyle bakalım bu çorbanın içine ne koydum? Sen ne çabuk çözdün benim <laughs> sırrımı. Gel bakayım, öyle koklamakla olmaz.
Ben mi karıştıracağım?
Evet, sen karıştıracaksın. Tarifi sormak kolay. Elin değmeden lezzetini anlayamazsın güzel kızım.
E siz bana bakınca ben heyecanlandım şimdi.
Ay kızım, alt tarafı çorba karıştırıyorsun. Ama meraklısın sen bu işlere belli.
Ustam, iki çorba. Heh, şurada. Al. Buyurun. Oh. Al, eline de yakıştı ha.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Çorbalar hazır.
Elinize sağlık hanımlar.
Afiyet olsun.
Öyle işte. O günden sonra yemek yaparak tutundum ben de hayata. Senin maceran nasıl başladı?
Benimki seninki kadar renkli değil.
Anlatmak istemezsin.
Yok, öyle değil. Babamın Antep'te dedemden kalma restoranı vardı. İşte ben de oraya gidip gelirken öğrendim et işini. Ama benim için her şey İstanbul'a okumaya gelince değişti.
İki sene Fransız mutfağı eğitimi aldın. Sonra da Eyüp Şef'le çalıştın.
Hafızamız iyi.
Beraber çalıştığım insanların C V'lerini unutmuyorum diyelim.
Ne oldu? Eğer anlatmak istersen dinlerim.
Bu kadar sohbet yeter bence şef.
İşte bu.
Ne oldu?
Arda Türkmen bizi yazmış.
Bakayım.
İstanbul'un Fransız yıldızı. Un homme français.
Ya Banu ne diyorsun kızım ya? Ben normalde senden bu fiyata mı alıyorum bunları?
Bugün böyle. İşine gelirse Ergin'ciğim.
Tamam Ergin Bey, yani daha fazla zorlamayalım hanımefendiyi. Fiyat buysa budur.
Yok ya. Banu güzel bir indirim yapar bizim için. Değil mi?
Bi- e, biz derken e, restoranımızı kastediyor Ergin Bey. Biz değil yani.
Tabii tabii. Her şey restoran için.
Ben sana çok kırgınım yalnız Ergin. Önce gönlümü alman gerekiyor.
Ne oldu? Ben sana ne yaptım ya?
Aa, ne kırgınım derken evet. Ergin Bey ne yaptınız hanımefendiye?
Geçen bana yemek sözü vermiştin ama sonra aramadın.
Gerçekten çok ayıp etmişsiniz. Yani hanımefendi size kızmakta sonuna kadar haklı.
Değil mi ya?
Aa değil tabii.
Ha o şey yani o, o araba böyle bir... Dur ya biz esas konumuza dönelim. Sen şimdi bize güzel bir indirim yapıyor musun? Yoksa Rıfkı abinin dükkana gidelim mi?
İyi bari. Önce sözünü tutmalısın, sonra ayarlarız bir şeyler.
Yani kesin konuşmayalım şimdi Banucuğum. Sonuçta insanlık hali. Bir saniye sonra ne olacağımız belli değil. Değil mi?
Bence Ergin Bey sizi bu hafta sonu yemeğe çıkarır ya. Hı? Hatta aklıma bir fikir geldi. Ay harika, bizim restorana getirir ha? Ne dersiniz? Ay çok tatlı olur.
Biz şimdi gidelim, sonra geliriz değil mi Şebnem Hanım?
Ha ben yolu biliyorum, tekrar seni getiririm dersen... Aa, çok pardon ama siz böyle baş başa kalalım falan derseniz ben iş yapmam.
Neyse Banucuğum. Kolay gelsin sana.
İyi günler. Sen Kandemir abiyle gel istersen bir daha buraya.
Hmm.
Yalnız yenge, Hayri abi bir porsiyon daha söyledi, haberin olsun ha.
Ah Hayri Bey, ah!
Aman ne olacak ya?
Can boğazdan gelir yenge.
Hoş geldiniz. Vakit geçince vazgeçti sandıydım.
Olur mu hiç? Nazik davetinizi geri çeviremezdik. Tanıştırayım sizi. Halam Feza.
Hoş geldiniz.
Babam.
Hazım.
Sultan.
Fırat ben. Tanışamamıştık.
Biz sizi tanıyoruz.
Eyvallah. Hoş geldiniz.
Mersi.
Hoş geldiniz.
E buyurun şöyle geçin lütfen. Buyurun. Buyurun kızım. Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Mirza, Sevi siz misafirlerimizle ilgilenin. Biz Deyzem'le içeride mutfakta hazırlıkları kontrol edelim.
Müsaadenizle.
Kolay gelsin usta.
Sağ ol.
Senin geleceğimizden haberin yok muydu? Teyzen çağırdı diye kızdın mı?
Kızmadım. Sadece bilseydim sizi böyle bir zor durumda bırakmazdım. Yani en azından böyle bir emir vakinin önüne geçebilirdim.
Niye öyle diyorsun? Yani bence teyzen son derece nazik bir davette bulundu. Ben kendi isteğimle geldim. Halimden de çok memnunum. Ha tabii sen izin gününde bile habire beni görmekten şikayetçiysen onu bilemem.
Estağfurullah patron. Belki de geçirdiğim en güzel izin günü olabilir.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Dükkanınıza şans ve bereket getirsin.
Pek güzelmiş de
Üstünde Çince iyi şans, iyi kader gibi sözler yazıyor. Dükkanınız bir daha kötü günler görmesin.
zahmet etmişsiniz. Sevi. Kızım bunu al içeri koy.
Kusura kalmayın da ne yazdığını anlamadığım şeyi duvara asamam. Sizin restoranla bir değil ya burası. Ya bizim müşteriler sevmez öyle şeyleri.
Ay doğru valla. Hayır küfür müfür yazıyorsa nereden bileceğiz değil mi?
Ay küfür mü? Yok artık canım.
E ablacığım hayır biz bunu duvara astık diyelim. E şimdi bunu görünce insanlar burada Çin yemeği yapılıyor sanıverirlerse, sonra siparişler gelmeye başlarsa bir buçuk porsiyon sushi. Ne yapacağız? Müşteri geri de çevrilmez. Dolmaları dürüp dürüp insanların ağzına mı vereceğiz değil mi abicim?
Bir kere sushi Çin yemeği değil şekerim, Japon yemeği.
Al buyur. Bak ablam dolmayla da kurtaramadı.
Sevi, abicim getir onu buraya. Heh, ver bakalım. Şans getirsin, bereket getirsin, güzellikler getirsin.
Şart değildi.
Olur mu öyle şey? İncelik etmişsiniz, getirmişsiniz. Teşekkür ederiz. Hadi buyurun kebaplarımıza başlayalım. Siz de gelin beraber yiyelim. Bu bizim simit kebabı. Bu da meşhur Antep fıstıklı kebabımız.
Haydi çocuklar gelin hep birlikte oturalım haydi.
Çalışanlarınız da sizinle beraber mi yiyor?
Biz çalışan demeyiz. Patron işçi bilmeyiz. Onların hepsi evlat. Sevi zaten benim kızım. Gülendam hem komşum hem canımın içi. Mirza ile Ergin, Fırat neyse o. Anlayacağınız biz bir aileyiz. Huyumuz suyumuz bir. Başka yerlerden gelsek de aynı güneşte yıkanmışız. Öyle deriz biz.
Ay ablam ne güzel konuştun. Aynı eski filmlerdeki gibi. O zaman bugünü hiç unutmayalım. Hep beraber bir selfie. E hadi hadi. Ekmek Bedir'in, su Hıdır'ın. Yiyin, için, kudurun.
Güley.
Kudurun dedi o. Kudurun dedi.
Gülendamcığım o nasıl laf öyle?
E ablam hep sen dersin ya. Bu sizin oralarda afiyet olsun gibi bir şey değil mi Fırat?
Uzatma Gülendam. Afiyet olsun yeter kızım. Buyurun.
Afiyet olsun.
Buyurun.
E, kız senin tabağın boş ya. Mirza biraz daha et alalım.
Yok yok şekerim, ben kendim istemedim. Ee, Akdeniz diyetindeyim ben.
Aa, kız Akdeniz, Karadeniz yedi bölge toplanıp gelse fark etmez. Kebaba diyet olmaz. Vallahi bak birazcık Kebap. Birazcık şundan.
Yok, yok ben istemiyorum, istemiyorum.
Dur dur ben şimdi yapacağım sana güzel tabak.
Hayır, hayır, te- teşekkür ederim.
Hı. Ay aşkım dur. Antep'in meşhur fıstık kebabı, aç ağzını.
Aa, yok istemiyorum, teşekkür ederim.
Aa, o zaman birazcık şu firik pilavından katık et. İkisini böyle aynı anda atınca çok lezzetli olur.
Ay sağ olun hanımefendi, istemiyorum hanımefendi.
Vallahi ölümü yıka.
Ne?
Bak yemezsen cenazemi kaldır, namazımı kıldır.
Ay ne münasebet canım.
Aa aç.
Gülendamcığım öyle servis mi edilir? Yani şunu şöyle dürüm yapalım güzelce. Dürüm yapılır çünkü bu. Biraz da içine şundan şöyle. Evet, buyurun. Buyurun. Afiyet olsun.
Yok ben almayayım, teşekkür ederim.
Küçümlenmeyin. Buyurun lütfen.
Nelenmeyeyim?
Küçümlenmeyin, buyurun yiyin.
Ben alayım.
Çok lezzetli. Elinize sağlık.
Ben de sana yardımcı olayım. Böyle daha kolay olur. Bunu böyle dürüm yapıp yiyeceksin. Ayranla beraber güzel gider. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel.
Tuz, tuz Gülendam tuz.
Ablam.
Tuz yağını alır.
Ablam. Akşam bu gömleği makineye atmadan önce üstüne bir damla bulaşık deterjanı döküyorsun. Oldu mu?
O niye?
Leke kalmasın diye. Kız sen diyette misin, grevde misin? <laughs> Oh, yemek yapmak yok, ev işi yok. Ne güzel hayat vallahi.
<laughs> Yani resmen bir kültür erozyonuna uğradım burada gerçekten. Alemsin maşeri.
Ay alemin mahşeri. <laughs> Ablam vallahi ben de Karadeniz diyetindeyim. Bundan sonra benden kimse işmiş beklemesin.
Gülü, Gülü şuradan pideyi uzatır mısın? Haydi.
Gülendamcığım ilahi. Hanımefendi kendi yıkamıyordur çamaşırlarını da ondan bilmiyor zar. Siz çalışanlarınıza söyleyin. Onlar bilir nasıl çıkartacağını.
Mersi.
Ya ben sana ne diyorum, görmen lazım. Ortam yürüdü gitti. Naz'ın halası böyle kahkahalarla gülüyor. Sultan abla desen izzet ikram. Fırat'la Naz şaşkınlıktan kala kaldılar.
Ne diyorsun Ergin ya? Ağzından bal damlıyor diyorum, bal.
Vallahi ben olanı söylüyorum.
Vallahi bak süper bir şey bu. Bu gecenin şerefine sana bak bizim restoranda da değil. İstediğin yerde yemek ısmarlayacağım.
Esas ben seni kebapçıda ağırlayacağım. Sonuçta tüm işi çözen bizim kebaplar. Unuttun mu?